Günümüzde tüm dünyada birçok insan gerçek dışı pozitif beklentilere odaklanmış durumda. Bizleri psikolojimize aşırı duyarlı hale getirerek psikolojimizi bozan bir yapı var. Artık takıntılı bir hale gelen bu olguyu ele almadan psikolojik anlamda bazı şeylerin şifresini çözmek de pek olanaklı değil. Korkunç bir uyaran bombardımanı var hepimiz için. Çoğunlukla da bunlar bize bir ürünü ya da bir hizmeti aldırmayı amaçlayan veya kendi değerlerini ve doğrularını empoze etmeye çalışan bir yapıda. Algıları yöneterek, bilhassa da duygulara oynayarak bunu yapıyorlar. Mesela iyi hissetmek sanki her an hayat boyu sürdürülebilecek bir şeymiş gibi yansıtılıyor. Daha mutlu ol, daha başarılı ol, daha güçlü ol, hayranlık uyandır falan diye diye üstüne geliyorlar insanın. Tabii bunu yaparken değersizlik duygularını tetikliyorlar önce. Sonra da değerli hissetmen için benim ürünümü al diyorlar. Benim dediğimi yap diyorlar. Mutsuzluğu insanların yüzüne vurup sahte mutlulukları satmaya çalışıyorlar. Korkuyu, kaygıyı, endişeyi de bu amaçla kullanıyorlar. Özgür ol, zengin ol deyip elinizde avucunuzda ne varsa kendilerine yatırmanızı istiyorlar. Ufak tefek kusurlarınızı korkunç gösterip kusursuzluk için bize gel diyorlar. Burada herkes her daim mutlu, bize katıl diyorlar. İşte reklamlar, diziler, sosyal medya insanı buralardan yakalıyor. Her an mutlu olmalıymışız, iyi hissetmeliymişiz gibi bir algı var. Bakın duygular konusunda şöyle bir gerçek söz konusu. Ne kadar güçlü olursa olsun her duygu gelip geçicidir. Hava durumu gibi adeta sürekli değişir. Her gün hava güneşli değildir ama hiçbir fırtına da sonsuza dek sürmez. Fakat günümüzde çevresel faktörler bize daha iyi bir yaşama kavuşmak adına daha fazlasını al, daha fazla tüket, daha fazlasına sahip ol, hep daha fazla, daha fazla deyip duruyor. Her şeyi kafaya takmamız için bizi programlıyor. Bu şekilde bizi değerlerimizden koparıp duygularımıza odaklanıp daha kötü bir durum içerisine girmemize sebep oluyor. Daha fazla tüketmek ancak daha fazla tükenmekle sonuçlanıyor. Şimdi bunlar bizi böyle programlıyor da işin bir de şu boyutu var. Eskiden bunlar yokken insanlar bu kadar duygularına odaklanmıyordu. Düşüncelerine kapılıp da sıkıntı yaşamıyordu bu denli. İyi hissedip hissetmemek öncelik değildi çünkü. Buna büyük anlamlar yüklenmiyordu. Yapması gereken neyse onu yapıyordu. Zihninin içinde değil, hayatın içinde yaşamına devam ediyordu. Şimdi bir giriyor insanlar sosyal medyaya, herkes mutlu, herkes geziyor, eğleniyor. Harika hayatlar, herkes her karede muhteşem yaşamını sergiliyor. Ne oluyor sonra? Demek ki hata bende diyor. Ben nerede yanlış yapıyorum diyor. Yetersizlik ve değersizlik duyguları zaten hep tetikleniyor tüm bu ekranlar tarafından. Birçok insan farkında olmadan bu tuzağa düşüyor. Sadece iyi hissetmeye, değerli hissetmeye odaklanıyoruz farkında olarak ya da olmayarak. Tabii kendimizi iyi hissetmeye takıntı derecesinde odaklanınca aslında daha kötü bir durum içerisine giriyoruz. Elde etmek için bu kadar çabaladığımız şey ona sahip olmadığımız düşüncesini güçlendiriyor. Kaldı ki iyi hissetmek 7/24 yaşayabileceğimiz bir şey değil. Tıpkı tüm diğer duygular gibi. İstemediğimiz düşünce ve duyguları bastırıp onlardan kaçınmaya çalışmak da sadece daha fazla güçlenmelerine, sık sık gelmelerine sebep olur. Hayatta kaçınılmaz olan acıdan kaçmaya çalışmak daha zorlu acıları beraberinde getirir.
Mücadeleden kaçmaya çalışmanın kendisi de bir mücadeledir. Hem de çok daha zor ve anlamsız bir mücadele. Daha iyi bir yaşam bizim için doğru ve anlamlı olana odaklanmakla olur ancak. Yaşamdaki değerlerimizi, önceliklerimizi bilerek attığımız adımları bunlar doğrultusunda atabilmek, hemen her koşulda yola devam edebilmek bizi düşünce ve duyguların ele geçirmesini engellemenin en doğal ve en doğru yöntemi. Ömür boyu devam eden bir yolculuk tabii bu. Bunu yapmak için istemediğiniz düşünce ve duyguları susturmayı beklerseniz hayatı ıskalarsınız. Kafayı boşaltmak, kafaya takmamak diye bir şey yok çünkü hayatta. Mesele bizim neyi kafaya takacağımızdır. Neyi bir amaç haline getiriyoruz. Neyi yaşamımızda ön plana koyuyoruz. Bu yolda neye aldırıp neye aldırmayacağız? Yani bir diğer ifadeyle farkındalık içerisinde neyi bilinçli olarak önümüze koyacağız, kafaya takacağız. Aynı anda iki farklı şeyi odaklanarak düşünmek imkansız sonuçta. Bizim için değerli olana odaklanınca diğerleri otomatik olarak orada olmayacak. Ha tabii ki gelecekler. Zihnimize her düşünce, her görüntü her an gelebilir. Ama ona dört elle sarılıp kale almak ya da almamak bizim kontrolümüzde. Tutum ve davranışlarımızla buna doğru karşılık verebiliriz. Kafaya takacak değerli şeyleri bulamadığımızda istemediğimiz şeyler zihnimize daha çok gelecek. Yani yaşamımızda önemli ve anlamlı şeyleri bulmak, önemsiz ve anlamsız olanları doğal yönden geri plana atacak. Tabii bunları bulmak ilk adım ama davranışlarımıza yani yaşamımıza yansıması da hayati öneme sahip. İnsan ne kadar yaşamın içerisine girebilirse zihninin içindeki rahatsız edici düşüncelerin ve duyguların esiri olmaktan o kadar uzaklaşır. Tabii bunu da her şey bir anda çok güzel olacak gibi değerlendirmemek lazım. Bu bir süreç ve içinde kaçınılmaz olarak acı olacak, başarısızlık olacak, kayıplar, pişmanlıklar olacak ve filmin sonu zaten belli. Kontrolümüzde olmayan bu gerçekleri kabullenerek insan güçleniyor. Bazı acıları ve onlara katlanmayı öğrenerek güçleniyor. Hatta bunları kendisi için bir yakıta dönüştürerek. Tabii ki acı ve ızdırap her zaman aynı etkileri doğurmayacaktır. Aynı şiddette olmayacaktır. Ama şu da bir gerçek ki acı ve ızdırap insanın eyleme geçmek için en güçlü aracıdır. Bir göstergedir çünkü aynı zamanda. Fiziksel bir acı gibi psikolojik acı da bir şeylerin iyi ve dengede gitmediğinin işaretidir. Bu da bizi bir şeyleri değiştirmek için harekete geçirecek en büyük güçtür çoğu zaman. Bir düşünceyi susturarak, duyguyu bastırarak kalıcı çözüm elde edemeyiz. Kalıcı çözümler ancak davranış boyutunda gerçekleşir. Sıkıntı anında o yüzden kendimize soracağımız ilk soru bu sıkıntıyı gidermek adına hangi adımları atabilirim sorusu olmalı. Düşünce ya da duyguyu kovmak veya onlarla çatışmak değil. Sorunlar hayatın değişmez kuralı. Zaten insanlara sürekli dayatılan mutluluk da aslında doğal yollarla sorunları çözebilmekten geliyor. Sorunsuz olmaktan değil kesinlikle. Yani bu haliyle mutluluk bir eylemdir, bir davranıştır. Bunların doğal sonucudur diyebiliriz. Bir şeyler almak, tüketmek ancak anlık mutluluklar sağlar. Hatta bazen sonrasında daha büyük mutsuzluğu beraberinde getirir. İşte o yüzden gerçek ve daha uzun süreli mutluluk Kafaya taktığınız şeyin sizin için anlamlı ve gerçekçi olmasıyla mümkün. Kontrolümüzde olanla olmayanın sınırını doğru çizebilmekle mümkün. Ve tabii gereken doğru adımları kararlılıkla atabilmekle mümkün. Yapay sorunları ortaya çıkaran çevresel uyaranlardan mümkün olduğunca uzaklaşmamız lazım. Bunların farkında olmamız lazım. Kendi benliğimizi, değerlerimizi inkar edip bizi kurban rolüne sokmaya çalışıyor günümüzde birçokları. Uzun vadeli iç huzuru anlık hazlara yenilerek yok etmemek için farkında olalım. Dürtüsel yönlendirmelere yüklediğimiz anlamları bu çerçevede sorgulayalım. İnkar etmek, bastırmak ya da başkalarını suçlamak gibi durumlar içerisine zihin kolaylıkla girer bakın. Bu faydasız eylemleri terk etmemiz lazım. Bunu biz bilinçli olarak yapmaya kendimizi programlamazsak dış faktörler bizi duygularımız üzerinden vurarak istedikleri yere çekmeye çalışacak çünkü. Duygulara bağımlı yaşamak anlamlı bir hayatı ıskalamaya sebep oluyor. Birçok psikolojik vurgu ve yaklaşım da buna sebep oluyor. Kalbinin sesini dinle diyor mesela. Her zaman doğru mu bu? O zaman mutsuz oldun, okulunu bırak, işini bırak, eşinden ayrıl, dostlarını terk et. Nereye götürecek yüreğinin sesi belli mi? Değil. O ses dürtülerini ve duygularını içeriyor çoğu zaman. İnsan nefsinin o anki vurguları bunlar. Duygular, hisler gerçeğin birebir yansıması mıdır peki? Hayır. Sonra içgüdülerine güven diyorlar bazen. Son derece hatalı bir ifade. Ya bilimsel olarak içgüdüleriyle hareket eden hayvanlardır. Böyle mantıksız bir önerme olabilir mi? İşin içinde bilinçli farkındalık yoksa, yaşam pusulamız olması gereken değerlerimiz doğrultusunda hareket etmiyorsak sadece daha büyük bir mutsuzluğa sürükleniyoruz. O yüzden yaşamına anlam katacak değerlerine güven diyelim biz. Duygulara böyle bağımlı hale getirdiler insanları. Sonra psikolojik sorunlar son 15-20 yılda neden arttı? Acaba neden? 15-20 yıl önce birçok insan psikolojiyi ve kendi psikolojisini bu kadar takmazdı. Böyle yaşamının merkezine koymazdı da ondan. Öyle bir anlam yüklediler ki buna, olumsuz düşünceler varsa yandın, istemediğin duygular geldiyse bittin. Tabii bu duruma girelim ki ihtiyacımız olmayan şeyleri satın alalım, manipülasyona açık olalım, mutluluk tuzağına düşelim ve sürekli paramızı, zamanımızı, enerjimizi, sağlığımızı bunlara yatıralım. Değerli hissedelim, mutlu olalım, paso gülelim, coşalım. Hayat bu çünkü sadece. Anlık hazlara anlamlı bir yaşamı feda edelim yani. Bu mu? İşte böyle olmaması için duyguları doğru tanımlayıp doğru algılamamız lazım. Duygular asla sorunun kendisi değildir. Duygular sadece habercidir. Taşıdıkları mesajı alıp sorunu doğru biçimde çözmemizi sağlayacak davranışlara bizi yönlendirecek habercilerdir duygular. Bir ikaz lambasıdır. Hangi konuda bizi uyardığı ve o konuda ne yapmamız gerektiği önemlidir. Işığı söndürmek ya da söküp atmak değildir amaç. Sorun doğru biçimde giderilince o ikaz lambası sönecek zaten. Mücadelemiz duygu ve düşüncelerle değil, değerlerimiz doğrultusunda ortaya koyacağımız davranışlarla alakalı olmalı. O zaman sorulacak doğru soru hayattan ben ne bekliyorum ve sonrasında da hayat benden ne bekliyor sorularıdır.
Bunların yanıtları aynı zamanda şu soruları gerekli kılar. Peki bunlar için hangi acıları çekmeye hazırım? Neleri feda etmeye hazırım? Esas bu sorulara vereceğimiz yanıtlar yaşamımızın ne yöne doğru gideceğini belirliyor. Herkes daha başarılı olmayı ister ama o yolda çekeceği acıyı göze almaz. Herkes daha iyi iletişimi, ilişkileri olsun ister ama bu konuda becerilerini geliştirme zahmetine girmez. Daha sağlıklı olayım der ama sağlığına zarar veren alışkanlıkları değiştirme konusunda adım atmaz, değil mi? Yaşamdaki olumsuzlukların varlığını, yani genel olarak kontrolümüzde olmayanı kabul etmek ve bunlarla birlikte atabileceğimiz adımları atabilmek bizi gerçek huzura götürüyor. Bunları yok saymak veya kurtulmak için gerçek dışı bir çaba içerisine girmek değil. Hangi mutluluğa ulaşmak istiyorum sorusundan önce hangi acıları çekmeye ve hangi bedelleri ödemeye razıyım sorusunu kendimize soralım önce. Kaçınılmaz olanı yokmuş gibi davranıp kendimizi daha büyük sıkıntılar içerisine sokmayalım. Değerlerimizin farkında olalım, amaçlarımızın farkında olalım. Şunu da unutmayalım, hep vurguluyorum bunu. Psikolojik anlamda düşünce, duygu ve davranışlar aynı yönde gitmeye programlıdır. Ama düşüncelerin ve duyguların kontrolü çoğu zaman elimizde değildir. Bunları her daim kontrol etme çabaları yersizdir. O yüzden kontrolümüzde olan davranışlarımız üzerinden değişimi gerçekleştirmeye odaklanalım. Evet, hayatta karşımıza çıkan sorunları çözmenin ve amaçlarımıza ulaşmanın yolu değerlerimiz doğrultusunda kararlılıkla atacağımız adımlar. Yani vereceğimiz mücadele. O mücadelenin sizi anlamlı ve huzur dolu bir yaşama ulaştırmasını dilerim. Görüşmek üzere.